Sat şu arcticat'i artık. Meşhur su etabımız. Bayağı kar var. Kim ilk aksiyonu yapacak? Hadi suya suya hadi.
Dönmüyor, dönmüyor.
Dost ticareti oldu.
Hadi bakalım.
Verebileceğimiz para elli bin liraya. Tek sebebi bu cenab.
Yalan konuşuyor.
Biraz vicdanlı yollara sok. A T V yok, bu birinci yolda kaldı.
Kendi başarısızlığını bana yıkmaya çalışmasın arkadaş.
Şanzıman elimize alırsak bu.
Ben bununla üç kere çıktım. Fan motoru yandı. Yine kaldı. A T V'yi bindirmeyin abi.
Takla atacak.
Her köye bir dere. Arkadaşlarım pili bitmek üzere.
Başkanın bir dediği iki olmuyor.
Bir kenem kaldı.
Günaydın arkadaşlar. Çok böyle klasik bir giriş yapmayacağım. Artık yeter. Geç kaldım, herkes biliyor artık. Ben yani kanalın adını Geç Kalan Tunahan yapacağım artık. Hemen videoya geçiyorum. Köye gidiyorum. Üstümü giyiniyorum. Acilen yola çıkıyoruz. Çünkü insanlara yaklaşık bir saattir bekletiyorum. Onu fark ettim. Şimdilik hoşça kalın. Keyifli seyirler. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kardeşim sat şu arcticat'i artık, sat. Yeter.
Satmam ya. Öyle de gidiyor, böyle de gidiyor.
Bak yeni
Ya
Adamları, adamları yolundan geri döndürdü.
alacak o.
Bak
bul bir
Ha.
adamlar geri döndü.
bul bul bir salak.
Senin yüzünden biz durmak zorunda mıyız?
Hakan geldi.
Sen beni dinle.
Bul bir salak da sat şunu ya.
Bul bir salak.
Kardeşim benim.
İtele bu A T V'yi ya.
Yok ya, ne iteleyeceğim ya. Boncuk gibi.
Yok mu şöyle A T V'den anlamayan bir salak?
Boncuk.
Hemen iteleyelim. <laughs> Oğlum adamı niye getiriyorsun?
Çamur.
Satmadan önce niye getiriyorsun tura?
Amcaoğlu. Sen yanlış Güzelliğiyle, kötülüğüyle, her şeyiyle görsün makineyi, öyle alsın abi.
Ben o videoları ben o videoları editleyecektim bak. Eğer bu burada olmasaydı Burak'ın hep canavar gibi çıktığı yerleri paylaşacaktım amcaoğlu.
Oğlum git lan aşağı. Ne işin var burada amına?
Yakalandın abi. A T V rahatlasın diye açalım diyorum.
Ne güzel katlıyorsun ya.
Başka bir şey değil.
Amcaoğlu şuradan şöyle yakmış biri olarak.
Allah korusun.
Neler?
Kaçın.
Burak sen en çok sen dikkat et başta.
Tamam alsın alsın alsın.
Ne maçı oynuyor Beşiktaş İstanbul'da?
O kadar da ibnelik yapmasınlar oğlum. Hazırlık. Muharrem kabloyla direkt bağlantı yapsak şunun gibi.
Yok ki orada bir hareket yok.
Hiç mi yok?
Evet arkadaşlar, Arcticat'i geri götürüyoruz.
Bunu takma. Niye? Bu döker de burada.
Bir tane Can-Am alıp geleceğiz. Hadi arkadaşlar, hadi gidelim hemen. A T V değiştirelim. Yedek oyuncu hemen.
Bekle bekle tamam neyse. Canlı konum atarız bulur o bizi. Beton biraz. Yok yok çok da gitmiyor. Düşersen
Yapma. Yavşaklık yapma.
Ben dönene kadar takla istemiyorum. Ya bunu düşür. Bak düşürme demiyorum. Takla istemiyorum.
Nasıl olacak?
Nasıl bu a**? Evet arkadaşlar. Arcticat'i bıraktık. Can-Am'e geçtik. Beton binaya geldik ama burada henüz ekip gelmemiş. Evet arkadaşlar. Meşhur su etabımız. Bayağı dolmuş burası. Şu anda tam girmelik ama böyle bir delikanlı nerede bulunur bilmiyorum. Bu arada grubun geri kalanını bekliyoruz arkadaşlar. Yani burada buluşacaktık. Arcticcat bin arıza yaptı. Hemen gidip Can-Am sekiz yüzü aldık. Onunla devam ediyoruz ama ee, grup şu anda daha gelmedi. Bekliyoruz. Onlar diğer yoldan gelecekler. Biz düz yoldan geldik. Şimdi buradan mı çıkacaklar o da belli değil. Ha, o deneme yapıyor orada.
Kar da var ha.
Evet, bayağı kar var. Bakalım kim ilk aksiyonu yapacak? Göreceğiz. Evet, başladı. Aa. Bu adam olabilir. Oğlum iki tane ye bari. Yavaş olmaz. Bence de. Tamam, geri geri geri. Heh, hadi bakalım. Geri git Zafer. Tutuyor tutuyor başkan.
Dur kayıyor bak.
Takla atacak.
Zafer geri şimdi, geri geri kurtardın geri. Geri. Çık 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 çık. Oğlum çık çık.
Çık çık çık.
Bırak bırak.
Hadi suya suya hadi. Oğlum çok kötü düştüm lan.
Bu kadar basit.
Yavaş yavaş gel. Hadi tıklayın yavaş yavaş. Adam diyor ki abi. Kafayı kaldırman lazım.
Yine kaldı.
Bas geri.
Gaz kesmesen olacak iş değil zaten bu ya. Erken ya.
Erken erken. Beşte dönüşe geçeriz la beşte.
Çıkarız şuradan öteye gideriz. Öteden ineriz. Orada biraz takılırız. Nusretiye'nin oradan bir yerde köye yakın ineriz. Orada dere yok değil mi sizin dere? Bir dere yaptı oraya.
Yapacağız.
Deve var da abi, deve getireceğiz.
Oraya direkt deniz getireceğiz.
Yazın yapacağız abi. Seçim vaatlerimizin arasında o da var.
Köyün kenarından dere.
Her köye bir dere. A T V'ciler köy aramak zorunda kalmayacak. Yok lan burada ne olacak? Düşecek de burada düş. Oo.
Evet. Tamam, sakin.
Böyle gel, hızlı gel, hızlı gel. Yürüyünce bas gaza, yürüyünce bas. Salla, salla sen de makineyi sürekli. Salla, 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 salla. Devam et. Gel böyle. Yuvarla bakalım. Yuvarlanmıyorsa bırak. Ha, güzel, güzel. Bas, bas, suya bas. Yani yüzüstü yapışmaktansa suya basmak daha iyidir.
Abi içine girdim ben kavrulurum ya.
Tamam gel, yuvarlarsın sen. A T V ile yuvarlarsın. Hadi gel.
Gel.
Gel. Gel aslanım. Yuvarla, itikle onu, güreş. Oğlum L'ye taksana ya. Yiyeceğim motoru. Eh seni be. Geri yap. Geri yap, bu tarafından gel. Gel gel gel, bas gaza, bas bas, uç. Uç üstünden. Geri yap abi. Sen üstünde dans ediyor. <laughs> Geri dönecek galiba. Korkma o kadar, geri dönme ya.
Başkan tam altında.
Burada da başka taş var.
Ama ben buraya da kaldım.
Ne diyor? Tamam. Tamam, kayışı yaktın, tamam.
Yalada alada
E dur da biraz, dur, güzel güzel. Ha, kayışı yakacaksın, tamam, bırak, yapma o hareketi.
Geldi.
Arcticcat yoksa Kenan var.
Hadi göster. Ne oldu ya? Ne oldu? Niye indin Selo?
Eyvah şimdi yandık.
Nereye gidiyoruz dur?
Herkes herkes afalladı bugün. <laughs> Evet, evet, geliyor. Geliyor bak Cenk Bey nasıl geliyor bak.
Başa çıkma sol.
Devam bas gaza bas.
Adam ormanı söktü arkasından ben.
Beni bir daha elektrikli direksiyonsuz A T V'ye bindirmeyin abi. Bu ne koyayım? beş yüz elli kilo direksiyon ya.
Ama yamulmadıysa ne ibaret direksiyon?
Dönmüyor dönmüyor. Tak gözlüğü abi.
Ha, kardeşim senelerdir beraber A T V bineriz. Ben senin hiç böyle bu kadar bugünkü kadar zorlandığını görmedim.
Ben de görmedim.
Bunun özel bir sebebi var mı acaba?
Özel bir sebebi bir, bu koldaki sakatlık, güç yok.
Ben de görmedim Allah Allah.
İkincisi abi elektrikli direksiyon şart ya.
Bence ikisi de değil.
Bir de neredesin lan?
Ben sana benim ben sana benim tespitimi söyleyeyim mi?
Sen bir tecrübeyi dinle ya, tecrübeyi dinle.
He kaskı çıkar gel buraya.
Bak kaskı taktı indirdi.
Kaskı çıkar.
Yüzüm gözükmesin diye.
Konuyu değiştiriyor görüyorsun değil mi?
Burak'ın bugünkü uğursuzluğunun, bugünkü başına gelen bu talihsizliklerin tek sebebi bu cenabet.
Acele kalsın.
Şu.
Açma açma tamam,
Açma.
Kask kask.
gizli kalsın. İsmini de telaffuz etmiyoruz arkadaşlar. Bu gizli kalsın şimdilik.
Yakında yakında grupta.
Gizli cenabet.
Bu arkadaşa şimdi bir arcticcat bir sapladık şey verdik, sattık.
Yıkandıktan sonra açarız yüzünü.
Tamam mı? S**medik yani, dost ticareti oldu. Kendisi sahalara çıktığı zaman kameralara göstereceğiz. Ama şimdilik gizli kalsın. Daha A T V'yi almadan A T V yok.
Bir abdest alsın.
Bu birinci yolda kaldı.
Ya işin garip tarafı ne biliyor musun?
Aldıktan sonra.
Ben bununla üç kere çıktım. Birinde lastiğim yana kaptı. Birinde boğaz hortumu çıktı. Kendi kendine gaz vermeye başladı.
Evet. Evet hatırlıyorum, beraberdik o gün.
Biri bugün fan motoru yandı. Bir de üçü de ayrı motorlar arkadaşlar.
Bir de şöyle
Yani şey değil, hepsi aynı motor değil. Makinede sıkıntı yok.
üçünde de tura başlıyoruz en fazla yirmi dakika.
Kendi başarısızlığını bana yıkmaya çalışmasın arkadaş.
Niye başarısızlık?
Kardeşim bak biz bu adamla da çıktık, kameramanımız.
Kaç senedir geziyoruz abi biz?
Ben iki bin on bir yılından beri geziyorum.
Kaç burada şahit olan kaç tane adam var?
İlk defa böyle bir şey gördüm ya.
Kaç senedir geziyoruz? Ben bu adamın hiç yolda kaldığını görmedim. İşte sana denk geliyor.
Şurada
Sende var mı mutluluk diyoruz da. Sen niye yüzünü açtın oğlum şimdi?
Orayı.
Göstermeyecektik senin yüzünü.
Ben sansür koyarım oraya.
Sansür koy.
Ha, oralara şey koyar.
Yüzünü gösterme. Bir gün tura geldiği zaman bir tane dansöz getirip daha a**ına koyayım, aa, o arkadaş bu arkadaştı diye seni göstereceğim orada. <laughs> Evet, araç bin mi? İlkerco tamam mıyız? Gidelim mi?
Tamam Zak gidelim.
Hadi gidelim.
Saat kaç?
Dönüş yolu mu devam mı biraz daha?
Ama bizi biraz vicdanlı yollara sok.
Abi.
Arkadaşlarım pili bitmek üzere. <laughs>
İftar.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Kompresörü ver yavrum. Kutuyu koyduk ya senin çantaya. Kanka lazım dediler, aldık da ama ne yapalım?
Patlatmak lazım. Ya bir de diyor ki
Arkadaşlar başkanımız da yok yok. Görüyorsunuz. Bu ne?
Kompresör.
Bu da hem kompresör hem takviye.
Hem takviye hepsi var.
Başkan yandan şuralardan yarmış şurayı. Bırak, basma boş yere.
Yarmış lastiği yarmış.
Yarık yarık. Evet arkadaşlar.
Bunu ne yapacağız şimdi?
Bir keneme daha nazar değdi.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapamayız buna.
bunu bineceğiz gideceğiz.
Aynen öyle.
Bakarız Hakan, ayarlarız. Bende on dört var, onları takarsınız, bir şey olmaz. on dört ise on iki ise Uğur'da var, onu takarsınız.
<laughs> Hep bir yedek parça var. Her yerde bir şey var.
Her şeyin yedeği var da.
Zafer'e diyor ki bak şanzımanı diyor elimize alırız. Şanzıman da yok dedi. Sonra bir durdu. Gerçi var diyor elimizde diyor.
Çocuğa diyorum ki yaşlatma oğlum bak. Şanzıman elimize alırsak bunun parçasını da bulamayız dedim. Sonra dedim ki tamam buluruz dedim. Var var iyi.
<laughs> Her parça var da.
Komple şanzıman var ama nasıl bulamayacağız?
Yok yok arkadaşlar. Bir tek İlker abi yok, o da geliyor.
Arcticat'i çözdük. Arcticat'i çözdük. Polaris'i çözdük, bir Kenem kaldı.
Aynen, Kenem'e de üç dört tane kenem parçalayınca.
Aynen.
Şimdi kaç para diyorsunuz buna? <laughs> Şimdiden başlayayım ticarete.
Evet, madem lastiği yarıldı. Ne diyorsunuz abi?
elli liraya alalım hemen.
Abi biz esnaf işi buna en fazla verebileceğimiz para elli bin lira yani.
Kaç lira abi?
O da nakitte. Ha vade yaparım dersen seksene kadar veririz yani.
Şimdi bunun buradan. Tamam abi o zaman.
Kaç bin dönüyoruz.
Evet, inişe geçiyoruz.
Ha cenabet.
Arkadaşlar orman etaplarından inişe geçiyoruz. Çünkü bir tane e, Kenem'in lastiği yarıldı gördüğünüz gibi. Evet. Yarıldı. O yüzden inişe geçiyoruz. Dereye girer miyiz? Muhtemelen gireriz. Sonrasında ne yaparız derseniz başkan ne isterse o. Bizde böyle arkadaşlar. Başkanın bir dediği iki olmuyor.
Vay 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 vay.
Döneriz abi. Yavaş yavaş. Çabuk su alıyor Burak. Söylemeyi unuttum sana.
Tam kapalı. Evet. Neyse. Önemli değil. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Kafanı kaldır. Kafanı kaldır.
Evet, başkanımız, abone olun butonunu ben oraya koyacağım.
elli tane A T V'li çıktığımız günleri biliyorum.
Hakan arabayı almaya gitti ya. A T V'yi almaya gitti.
Tamam arabayla gitti, istesin gelsin.
Bunun geldiği günde on tane A T V'nin onu bozuldu a**ına koyayım ya.
Yalan konuşuyor. Hepsi uydurma.
Oğlum freni boşaldı, makinenin freni boşaldı. Hiçbir şey yoktu frenin ya.
Kesinlikle yalan.
Benim A T V'm fan açmadı. O, şey, Hakan'ın A T V'nin lastiği patladı.
Hepsi mi tesadüf lan?
Uğursuz ya be tam koyayım.
Bu saatten sonra siz
Ama benim
Oğlum dere şurada, şuraya
düşünün abi.
başıma bir şey gelmedi.
girdi ha.
Sabah benle geldi bir de.
He? Seninki fazla yeni, A T V çok yeni ya.
Benim başıma bir şey gelmedi.
<laughs> Cenabetliği yetmedi ona kurtarmaya.
Evet. Yetmedi o da.
Bu saatten sonra siz düşünün beyler.
Niye?
Gelirim her hafta.
Ee. Hadi araç bin. Hadi. Hadi Allah'a emanet.
Hadi gidelim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet.
Hayırlı iftarlar.
Eyvallah.